Nerede kalmıştık deyip arkadaşlarım başlıyoruz. Selamlar. Cümleten hepinize, herkese iyi çalışmalar şimdiden. Kimya Her Yerde de kaldığımız yerden devam ettiriyoruz. Kozmetik ürünler, gıda maddeleri ve ilaçlar. Şöyle kısaca bir dokunup geçeceğiz bunlara. Kozmetik ürünleri neymiş, ne işe yarıyor? Önce ona değinelim arkadaşlar. Güzelleştirmeye, koku verme, kokuları maskeleme veya var olan görünüşü değiştirme, daha uygun, daha cazip hale getirmek için kullanılan kimyasallara kozmetik ürünleri deniyor. Peki neymiş bu kozmetik ürünler bakalım. Parfümler. Artık hayatımızın neredeyse vazgeçilmezi olarak görülebilir. Çok sık kullanılan, tüketilen bir kozmetik ürünü. Ne amaçla kullanılıyor? Odalarda, yani evlerde kullanılıyor. Oda spreyleri olarak kullanılabiliyor veya bireysel olarak kullanabiliyoruz. Hoş koku elde etme veya var olan kötü kokuları arkadaşlar maskelemek için kullanılan kozmetik ürünleridir ve lütfen yaz aylarında maskelemek için bunları kullanmayın. Deodorantları kullanmayın. Daha düzgün, daha nezih yöntemlere başvurun. Toplu taşıma araçlarını kullanan insanlara zulmetmeyin diye söyleyebiliriz. Benim bir sınıfım var. Ya giriyorum böyle, çoğunluk erkeklerden oluşuyor. Saflarım tabii. Arkadaş içeri giriyorum, bir ter kokusu var ortamda. Aman Allah'ım. Yani artık ne salgılıyorlar bilmiyorum. <laughs> O yüzden arkadaşlarıma şunu tavsiye ediyorum genelde: duş alın diyorum, duş alın diyorum, duş alın diyorum. Onlar onu parfümle gidermeye çalışıyorlar ama tabii tutmuyor, kurtarmıyor. Buradan da şunu çıkartabiliyoruz. Kişisel bakım, temizlik çok önemli. Dolayısıyla parfümlerle falan bu işler olmuyor. Ona dikkat etmek lazım. Parfümler arkadaşlar aromatik yapılar içeriyorlar. Yani hoş kokulu bileşikler içerebiliyorlar. Bu aromatik bileşikler benzen türevi olarak karşımıza geliyor. Tabi bunların olumsuz yanları var. Bir iki tanesini yazdım ben, daha fazlası var. Astım ve alerjik reaksiyonları tetikleyebiliyorlar bunu. Sağlık sorunları meydana getirebiliyorlar. Saç jölesi. Çok az miktarda, biraz bende var şu an ama çok az var arkadaşlarım. Normalde kullanmıyorum. Ama böyle çekim falan tarzı bir durum olduğunda çok dağınık olmaması için bazen kullanma ihtiyacı duyuyoruz. Genelde saça şekil vermek için kullanılan kozmetik üründür. Su bazlıdır. Yapısında arkadaşlarım alkol, vazelin ve mum yani parafin olduğunu belirtebiliriz. Tamamen oksijen temasını kesiyor. O yüzden sürekli kullanımı sıkıntıdır. Saç dökülmesine, deri döküntülerine, kaşıntıya falan sebep olabiliyor ki zaten kanserojen etki gösterebilir. Formaldehit ve sorbat içerdiğini bilmekte fayda var. Saç boyası. Saç boyası arkadaşlar saçın rengini değiştirmek için kullanılan kimyasal bir ürün. Kozmetik ürünü. Doğal ve yapay yapıda olabilir. Bakın mevzuyu karıştırmayın. Bir maddenin Kimyasal olması doğal olmasına engel değil. Zaten doğal olan her madde de bir nevi kimyasal bir maddedir. Sadece burada genelde kimyasal olarak kastedilen madde yapay olarak elde edilen kimyasallardır. Olaya öyle bakmanız gerekiyor. Çünkü doğal saç boyaları da var arkadaşlarım. Boyaların içeriğinde peroksitler var. Saçı ağartmak için kullanılıyor. Onun dışında paraben, kurşun asetat gibi arkadaşlar moleküller, maddeler var. Ve ağır metaller içerme ihtimali yüksek. Ağır metaller biliyorsunuz vücutta arkadaşlar birikir, atılamaz. Bu da daha sonra sinir sisteminde sorunlara yol açabilir. Ve çok fazla kullanılırsa ki bazı kadınlar bunu çok sık yapıyorlar. Saçların rengine çok fazla oynuyorlar. Bir bakmışsın başta saç kalmamış. Yani geçmiş olsun. Çok da gerek yok. Kalıcı dövme boyaları arkadaşlar. Burada yapılan şey ne? Deri altına iğneyle boya enjekte etme şeklinde arkadaşlar şekiller veriliyor. Burada kullanılan kimyasal kalıcı dövme boyası arkadaşlar kozmetik ürün olarak kabul ediliyor. Ve mürekkeplerin boyaların içerisinde ağır metaller var. Yine bu da aynı şekilde arkadaşlar sinir sisteminde çok ciddi sorunlara yol açabilir. Yani herkes aynı etkiyi gösterir demiyoruz. Artık dövme olayı çok fazla yaygın hale geldi. Çok fazla dövme yapılıyor. Ama bu yani birinde sorun oluşturmaz ama bir başkasında çok bariz net sorunlar meydana çıkartabilir, getirebilir. O yüzden bunlar yapmış bir şey olmadı madem biz de yapalım diye bir mantığa sahip olmayın. Ya da en azından yaptırıyorsanız dahi mutlaka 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 yaptığınız yerde kullanılan malzemelerin içerisinde ne olduğuna dikkat edin. Ağır metaller içeren dövme boyalarını kullandırtmayın. Kozmetik ürünlerde kullanılan ftalatlar arkadaşlar çocuklarda gelişim bozukluğuna yol açabiliyor. Bir de endokrin sistemde arkadaşlar hasar ve sinir sisteminde hasar oluşturabilir. Kaç tanesi kozmetik malzemedir diyor. Şampuan, saç boyası, sabun, parfüm, jöle. Burada şampuan arkadaşlar temizlik malzemesi olarak kabul ediliyor ama kozmetik ürün olarak kabul edilmez. Saç boyası evet. Sabun temizlik malzemesi, parfüm kozmetik üründür evet. Saç jölesi arkadaşlar kozmetik ürün olarak kabul edilebilir. Dolayısıyla burada 2 numarayı alıyorum. 4 numarayı alıyorum ve arkadaşlarım 5 numarayı alıyorum. Mümkün mertebe tüketimini azaltmaya çalışın veya tüketmemeye çalışın. Mümkünse eğer. Ama günümüzde artık dış görünüş çok fazla önemli hale geldi. Aslında hep önemliydi insanlar için ama artık ön plana çıkma isteği çok daha fazla. Biliyorsunuz sosyal medya diye bir olayımız var bizim artık. Kimse kendine olduğu gibi paylaşmak istemiyor. Bir şekilde maskelemek istiyor. Ya orasını burasını inceltiyor veya arkadaşlar yüzünde oynamalar yapıyor. Bunlar da beraberinde hali hazırda arkadaşlar. Bunların tüketimini getiriyor. Yine de dikkatli olmakta fayda var. Kozmetik ürünlerle ilgili hangileri doğrudur diyor. Ağır metaller arkadaşlar içerebilirler. Altına imzamızı atıyoruz zaten. Kişisel bakım ve estetik görünüm amaçlı kullanılıyor. Evet.
Mevzu bu. Hatta yani çok acı örnekler var. Hani bunlar artık troll haline mi geldi yoksa laf olsun biri gelsin diye mi paylaşıldı? Adam evleniyor, ertesi gün gidip boşanma davası açıyor. Sabah uyandığında evlendiği kişinin yanındaki kişi olmadığını iddia ediyor. Niye? Çünkü kadın o güne kadar adamın yanına hiç <laughs> makyaj yapmadan, kozmetik ürün kullanmadan gitmiyor. Yani gerek yok. İnsanın aslını biraz ortaya koyması lazım. Yani saklamak çok fazla doğru değil ki nereye kadar saklayacaksınız ve arkadaşlar ciddi anlamda bazen izliyorum ben. Hani böyle yok artık dedirecek değişimler yaşıyorlar gerçekten. Ya farklı bir suret, farklı bir yapı ortaya çıkıyor. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Tonga'ya düşmemek lazım. Sağlık üzerine olumlu etkileri vardır diyor. Arkadaşlarım kozmetik ürünlerin sağlık üzerine olumlu etkisi olduğunu ben daha görmedim. Muhtemelen siz de görmeyeceksiniz. Tek olumlu etkisi arkadaşlar kendini iyi hissettiriyor. Psikolojik olarak iyi hissettiriyor. Dolaylı olarak eğer öyle yorumlarsanız eğer belki böyle bir yerden kurtarabilirsiniz ama burada cevabımız 1 ve ne olmalı? 2 olmalı. Lütfen kayda geçsin. Bir kozmetik ürünle ilgili bazı bilgiler verilmiştir diyor. Buna göre bu ürün hangisidir? Sentetik veya doğal yapılı olabilir. Hidrojen peroksit ve paraben içerir diyor. Peroksitler arkadaşlar renk açma özelliğine sahip. Ve nerede kullanılıyor? Saç boyalarında kullanılıyor. Ama zaten burada şeyi vermiş. Araç rengini değiştirmede. Burada bir ortalık karışmış. Yani ben geç saatte hazırlayıp mı böyle yazdım yoksa yazan arkadaş yanlış mı okudu? Bir şeyler olmuş. Bir şeyler olmuş ama sonu çok iyi olmamış arkadaşlar. Burada saç rengini değiştirmede kullanılır diye bir ifade belirtmiştim ben aslında. Böyle bir şey olmuş. Bakalım. Tabii bunu olması gerekiyor. Eğer saç rengini değiştiriyorsa saç boyası olarak kabul edilmesi gerekiyor. Devam ediyorum arkadaşlarım. Affınıza sığınaraktan diyelim. Gerçi yani hatanın yanlışlığını, hatanın çok bir şeyi yok. Aflık bir durum olmaz. Çünkü hata bilerek yapılan bir şey değil. Ama yanlışlar yanlış yapılan şeyler, bilinçli bir şekilde yapılan şeylerdir. Onlara tabii ki bir af olayı gerekiyor karşı taraf tarafından. Gıdalar ne? İnsanların beslenmesini sağlayan maddeler arkadaşlar gıda maddeleridir. Ve bir gıda kimyasal katkı maddesi içermiyorsa ona biz doğal gıda diyoruz. Bakın kimyasal yapıya sahip değil demiyoruz. Kimyasal dışarıdan kimyasal katkı içermiyorsa doğal gıda. Eğer bir gıdayı tüketime hazır hale getirip onu işliyorsanız, renk, tat, koku olarak değişikliğe uğratıyorsanız arkadaşlarım o elde ettiğiniz gıda ise hazır gıdadır. Yani katkı maddesi içeren gıdalar hazır gıda olarak kabul ediliyor.
Doğal gıdaların bozulma süresi ve arkadaşlar raf ömrü nispeten daha kısadır. Çünkü doğal yapılarında koruyucu kimyasallar yer almaz. Hızlı tüketime maruz kalmaları gerekiyor veya hızlı bir şekilde arkadaşlar tüketilmeleri gerekiyor. Tabi bu da ticari bazı kaygılar meydana getiriyor. Dolayısıyla ne olması lazım? Ürettiğim ürünün çok çabuk bozulmaması lazım. Ki bana maliyeti fazla olmasın, geri dönüşü daha yüksek cirolarda olsun diye artık ne yapılıyor? O gıdaları arkadaşlar raf ömrünü uzatmak adına katkı maddeleri ilave ediliyor veya görüntüyü değiştirmek adına gıda maddeleri, katkı maddeleri ilave ediliyor. Peki bu katkı maddeleri ne işe yarıyor? Gıdaların arkadaşlar raf ömrünü uzatabiliyor. Gıdaları renklendirebiliyorsunuz. Gıdaların belirli bir kıvamda kalmasını sağlayabiliyorsunuz. Bunu anlama geliyor. Bazı gıdalarda arkadaşlar faz farkı vardır. Yani görüntü farklılığı vardır. O görüntü farkını ortadan kaldırıp belli bir kıvamda olmasını sağlamak için katkı maddeleri kullanılabilir. Ayrıca yaptığım bir iki dokunuşla gıdalarda besleyici değeri artırma yönüne gidebilirsin. Ama buna kadar işe yarar tartışılır. Bunları yaparken de kullanmış olduğun kimyasalın belli bir miktarı aşmaması lazım. O zaman olayı toparlayalım. Raf ömrünü uzatmada, renklendirmede, belli bir kıvamda olmasını sağlamada, besleyici değerini artırmada kullanılan sınırlı miktarlardaki arkadaşlar kimyasallar gıda katkı maddeleridir. Bu katkı maddelerimiz kimler? Başlayalım başlangıçta arkadaşlar koruyucularla, yani antimikrobiyal maddelerle arkadaşlar başlıyoruz. Ne işe yarıyor? Gıdadaki arkadaşlar mikropların, mikroorganizmaların ölmesini sağlayıp raf ömrünü arkadaşlar uzatıyor. Orada bir nevi antioksidan görevi görüyor diye düşünebilirsiniz arkadaşlarım. Yaygın olarak kullanılan bazı koruyucular benzoik asit, nitrat ki sodyum benzoat çok sık kullanılıyor. Bunlar arkadaşlar çok ciddi bir şekilde endokrin yani sinir sistemi üzerinde sorunlara yol açabiliyorlar. Renklendiriciler ne için kullanılıyor? Tamamen gıdanın daha düzgün, daha güzel, daha yüksek albeniye sahip olması için kullanılan katkı maddeleridir. Karamel, klorofil gibi doğal yapıları olabildiği gibi bir de arkadaşlar yapay olarak kullanılan renklendiricilerimiz, gıda boyalarımız var. Indigotin, eritrosin ya da tartrazin gibi arkadaşlar yapay renklendiricilerin kullanılması da mümkün idi. Bunlar çocuklarda özellikle arkadaşlar gelişim bozukluğuna, hiperaktivite bozukluklarına sebep olabiliyorlar. Emülgatörler bu ne işe yarıyor? Şeyi falan çok severiz. Cips falan yerken özellikle mayonez, ketçap bunları kullanmayı çok seviyoruz. Ranch sosları falan kullanmayı seviyoruz. Onlar arkadaşlar normalde su ve yağ bazlıdır. Su ve yağ birbirine çok karışan maddeler değil. Belki biliyorsunuzdur. Orada oluşan faz farkını ortadan kaldırmak için gıdalarda arkadaşlar kullanılan kimyasallar veya tutucular var. Maddelerin birbiri içerisinde homojen gibi dağılmasını sağlayan maddeler var. Bunlara da arkadaşlar Homojenize görüntüyü sağlayan maddeleri emülgatörler ve emülsiyonlaştırıcılar arkadaşlar denilebilir. Burada soya lesitini ve sodyum alginat yaygın olarak çok kullanılıyor diye düşünebiliriz. Kullanıldığı yerler neresiydi söyledik aslında. Ketçap, mayonez veya puding ya da ranch, bunların tamamını arkadaşlar düşünebilirsiniz. Tatlandırıcılar tamamen mantık ne? Hazır gıdalar arkadaşlar tat vermede, tatlı bir tat katmada kullanılan katkı maddeleridir. Doğal veya yapay olabilir. Doğal olanları şeker pancarından elde ediliyor arkadaşlar. Bir de sorbitol, aspartam gibi tatlandırıcılar var ki bunlar kalori değeri olarak şeker gibi kaloriye sahip değildir. Yalnız arkadaşlarım yine bunlar çok rahat bir şekilde sinir sistemine nüfuz edebilen yapılardır. Dolayısıyla baktığınız zaman kalori düzeyi düşük ama olumsuz etkisi çok yüksek olabiliyor. O yüzden çok mantıklı işler değil aslında ama kullanılıyor mu? Kullanılıyor. İnsanları tüketiyor mu? Tüketiyor. Şimdi arz talep olayında problem yoksa o zaman üretici bunu ne yapmaya devam eder? Üretmeye devam eder. Bizim burada biraz tetikte durup kullandığımız ürünleri doğru bir şekilde belirlememiz gerekiyor. Yani kulakları çınlasın, bir hocamız şey derdi bize. Ne yiyorsan osundur derdi. Dolayısıyla yediğimiz şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Diğer bir yöntem pastörizasyon arkadaşlar ve UHT denilen yöntem. Bunu çoğunlukla süt ürünlerinde göreceksiniz siz. İkisi arasındaki farktan ve benzerliklerden bahsedelim. İkisi de arkadaşlar tekrar söylüyorum, süt ve süt ürünlerine uygulanan raf ömrünü uzatmak adına kullanılan ısıl işlemlerdir. Farkları ne peki? Bakın pastörizasyonda arkadaşlar kullanılan sıcaklık değeri 72-74 derece. Ani bir ısıtma işlemi ve ani soğutma işlemi yapılır. O işlemde arkadaşlar ürün üzerindeki mikroorganizmalar ölürken gıdanın besin değeri korunuyor. Ama UHT denilen sistemde ise arkadaşlar yine süt ürünleri 150-140 dereceye kadar ani bir şekilde ısıtılıyor. Daha sonra hızla arkadaşlar soğutuluyor. Burada problem var. Problem ne? Sen burada üründeki mikroorganizmaları öldürürken ürünün besin değerini de arkadaşlar yok ediyorsun. Dolayısıyla benim tavsiyem ne? Üzerinde UHT yazan süt ürünlerini tüketmeyin. Bir anlamı yok. Boşuna para vermeyin. Gıda katkı maddeleri arkadaşlar belli sağlık sorunlarına yol açabiliyor. Bunun da en başında şu an artık ülkemizde sorun haline gelmeye başlayan bir problem var. Obezite, yani şişmanlık. Ben de yavaş yavaş o noktaya doğru gidiyorum galiba. Biraz daha hareketli olmayı tercih ediyoruz tabii ki. Damar tıkanıklığı, alerjik reaksiyonlar, çocuklarda gelişim bozukluğu ve birçok sorun arkadaşlar gıda katkı maddeleriyle karşımıza çıkabiliyor. O yüzden tükettiğimiz gıdalara dikkat etmemize fayda var. Olabildiğince doğal bir şekilde beslenmeye çalışmalıyız tabii onun için de aslında. Yani ilginç olan taraf da şu. Doğal beslenmek için daha fazla para harcamak zorunda kalıyorsun artık. Çünkü doğal yemek lüks gibi geliyor. Bir lüks halinde almış durumda. Yani Fakir her zaman kaybediyor işte, öyle diyelim. Gıda katkı maddelerini kodlarından tanıyabilirsiniz. Yani hangi maddenin içinde neler olduğunu kodlardan tanıyabilirsiniz. E kodlarıyla arkadaşlar gösteriliyor. Bir gıda maddesi üzerinde 100 ile 199 arasında bir kod varsa orada renklendirici olduğunu bilin. 200-299 arasında bir kod varsa orada koruyucular olduğunu bilin. 300-399 arasında bir değer varsa orada antioksidanlar ve asitli düzenleyiciler olduğunu bileceğiz. 400 ve 499 arasında bir değer varsa kıvam artırıcılar, emülgatörler olduğunu bilebiliriz. Bu sıra arkadaşlar uzar gider. Şuraya dikkat ediyorsunuz. 900 ve 999 tatlandırıcılar ve parlatıcılar, bunlar problem oluşturabilecek olan katkı maddeleridir, kimyasallardır. Bunlara dikkat etmekte fayda var arkadaşlarım. Geçiyorum burayı. Geldik yenilebilir yağ türlerine. Şimdi yağlar bizim tüketim sahamızda arkadaşlar iki şekilde karşımıza geliyor. Bir sıvı, bir de katı formu olarak karşımıza geliyor. Şöyle bakalım. Organik madde olan yağlar yüksek miktarda enerji içeriyor ki vücutta arkadaşlar enerji değeri yüksek olan başvurduğumuz moleküllerden biridir aslında yağlar. Birçok enzim ve hormon yapısında bulunuyor. Ayrıca arkadaşlarım aldığımız bazı vitaminlerin çözünebilmesi, sindirilebilmesi için bizim yağ ihtiyacımız var. Yani onlar da adik vitaminleri. Bunlar yağda çözünüyor arkadaşlar. Katı yağlar doymuş yağ asit oranı yüksek olan yağlardır. Buna tereyağı, margarinleri örnek olarak verebiliriz. Eğer siz tereyağını doğal bir şekilde elde ediyorsanız sütten veya ayrandan, orada problem yok arkadaşlar. Hayvansal kaynaklı rahat rahat tüketebilirsiniz ama çok aşırıya kaçmamanız gerekiyor. Bir de margarinler var arkadaşlar. Hidrojen doyurulmasıyla elde edilen yapılardır. Sıvı yağların doyurulmasıyla arkadaşlar. Bitkisel yağların doyurulmasıyla elde ediliyor. Bunlar sağlık açısından çok ciddi sorunlar meydana getiriyor. Çünkü bunlar bir nevi polimer, yani plastik tarzında maddeler aslında bunlar. Ve bunlar yapılarında trans yağ denilen yapıyı arkadaşlar içeriyorlar. Sıvı yağlar doymamış yağ asidi içeren yağlardır. Kendi içinde elde edilen kaynağa göre isimlendiriliyor. Eğer zeytinden elde ediyorsanız zeytinyağı olarak kabul ediliyor. Ayçiçeklerinden elde ediyorsanız ki burada presleme arkadaşlar, yani özütleme olayı devreye giriyor. Ne yapılıyor? Zeytinyağı elde edilirken bakın çekirdekler önce çıkartılıyor. Zeytinler presleniyor. Preslendiği zaman içindeki yağ dışarı çıkıyor arkadaşlar. Aslında yapılan işlem bu. Tabi bu sızma yağ için kullandığım bir ifade. Bir de onların daha sonra rafine edilme süreçleri var. Zeytinyağı yüksek oranda E vitamini içeriyor. Ayçiçek yağı yüksek oranda E ve K vitaminlerini içeriyor.
Mısır özü yağı arkadaşlar mısır bitkisinden elde ediliyor presleme yöntemiyle. E vitaminin yanı sıra kalsiyum, potasyum mineraller de arkadaşlar içerebiliyor. Yine fındık yağı oldukça zengin mineral yapısına sahip olduğunu söyleyebiliriz. Kalsiyum, demir ve çinko minerallerini içeriyor diyebiliriz. Sıvı yağların sağlık açısından faydasını arkadaşlarım bak. Kötü kolesterolü de engeller, dengeler. Yani orada kan şekerinin yükselmesini engelliyor. Kalp damar hastalıkları riskini azaltıyor. Ama tabii aşırı kullanırsanız problem. O da antioksidan özelliğe sahip yani vücudu arkadaşlar daha dirençli hale getiriyor ve beyin dokusunun gelişimini sağlıyor. Çünkü beyin dokusu arkadaşlar yağla kaplı, yağ yapısına sahip. Sızma yağ denilen şey ne? Bitkinin artık neyse bu zeytin, fındık, fıstık fark etmez. Bitkinin preslenmesi sonucu arkadaşlar elde edilen kimyasal işlem görmemiş yağ kısmına sızma yağ diyoruz. Rafine yağ ne? Rafine yağ, yağın sızma yağın arkadaşlar elde edilen sızma yağın ağartılması, kokulandırılması, tatlandırılması, asitlik oranının düzenlenmesiyle elde edilen arkadaşlar yağ. Bu süreçlerin rafine yağ elde edilmesi için kullanılan süreçlere ise arkadaşlar işlemlere ise rafine işlemleri diyoruz. Riverya yani sızma ve arkadaşlar rafine yağ belli oranda karıştırılmasıyla elde edilen yağdır. Burada sızma yağ oranı çok çok düşük. Dolayısıyla marketlerde ki bunu zeytinyağı da çok fazla yapıyorlar. Riverya yağı diye zeytinyağı arkadaşlar satıyorlar. O tükettiğiniz zeytinyağı diye tükettiğiniz yağlar zeytinyağı değil. Yani bildiğin çöp aslında. Ama o şekilde veriyorlar, yediriyorlar, yutturuyorlar insanlara. Yani ben çok merak ediyorum bunun. Gerçi bunu da gizlemiyorlar ama insanlar bilmiyor. Bunun bir vebali olduğunu nasıl düşünmüyorlar veya bunun bir üçkağıtçılık olduğunu nasıl düşünmüyorlar diyeceğim de. Düşünseler ne değişecek onu da merak ediyorum ayrıca. O da bir soru işareti. Geldik Vinterize'ye arkadaşlarım. Vinterize yağı nasıl elde edilir onu söyleyelim. Yağlarda katılaşmaya neden olan kısmın arkadaşlar ve bulanıklığı oluşturulan kısmın giderilmesiyle elde edilen arkadaşlar yağ vinterize yağ deniyor. Sadece bunları bilin diye kavramları biliyorum ben. Bunlar sanmıyorum ki çok fazla karşınıza çıkacak ama yine de ünitede olduğu için verme gereği duyduk. O yüzden bilin istedik. Gıdalarla ilgili hangileri doğrudur diyor. Hazır ve doğal yapıda gıdalarımız var. Evet, hazır ve doğal gıdalarımız var. Raf ömrünü uzatmak için katkı maddeleri kullanılıyor. Evet. Gıdalarda faz farkını gidermek için ne kullanıyorduk arkadaşlar? Emülgatörler kullanıyorduk. Dolayısıyla burada cevabımız ne olmalı? Hangileri doğrudur diyor. Hepsi olmalı. Pastörizasyon ve UHT ile ilgili hangileri yanlıştır diyor. Isıl işlemlerle birlikte bakterileri yok etmeye dayalı yöntemlerdir. Altına imzamızı atarız. Doğru. Süt ve süt ürünlerinde uygulanıyor. Doğrudur. Pastörizasyon ile raf ömrü daha uzun ürünler elde ediliyor. Hayır arkadaşlarım. Burada UHT ile raf ömrü daha uzun maddeler, ürünler elde ediyorsunuz ama besin değeri daha düşük olan maddeler olduğunu bilmenizde fayda var. O zaman farkını ve söyleyelim. Pastörizasyonda raf ömrü daha kısa olan maddeler elde ediyorsunuz ama besin değerini koruyorsunuz. UHT'de ise arkadaşlar raf ömrü daha uzun ama besin değeri olmayan maddeleri elde edebiliyorsunuz. Yanlış sormuş. Yanlış burada arkadaşlar. Yalnız 3 olmalı. Gıda katkı maddeleri ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Endokrin sistemde sorunlar meydana getiriyorlar demiştik. Besleyici özelliği artırabilirler demiştik. Nispeten bunu sağlayabilirler. Çocuklarda gelişim bozukluğu arkadaşlar meydana getirebilirler. Bakın çocuklar artık yerlerinde durmuyor. Yani bir çocuk hareketli olmalı bence ama bu bahsettiğimiz hareketlilik normal bir hareketlilik değil. Yani ciddi bir davranış bozukluğu meydana gelebiliyor. Bunu da çoğunlukla tükettiğimiz arkadaşlar gıdalar sağlıyor. Bunun da farkında olalım. Yenilebilir yağlarla ilgili hangisi yanlıştır diyor. Beyin dokusu gelişimi için gereklidir. Evet. Kontrolsüz tüketimi damar tıkanıklığı oluşturabilir. Evet. Adek vitamininin çözülmesini sağlar. Evet. Zeytinlerin preslenmesiyle Riviera zeytinyağı elde edilir diyor. Hayır arkadaşlar. Riviera zeytinyağı neydi? Sızma ve rafine yağın belli oranda karıştırmasıyla elde edilen yağdı. Presleme ile elde ettiğiniz yağ sızma zeytinyağı olarak kabul edilecek. Cevabınız burada Denizli olmalı. Geldik ilaçlara. Hastalıkların teşhis edilmesinde, tedavi edilmesinde kullanılan kimyasallar ilaç olarak kabul ediliyor. Hastalığa etki eden, iyileştiren ilacın kısmına ise arkadaşlar etken madde diyoruz. İlaçların sahip olduğu formlar var, yapılar var. Mesela hap, ilacın katı formudur ve oral yoldan, ağız yolla arkadaşlar alınabiliyor. Bir noktaya değinelim. Geçen bir haber izledim. Dünya genelinde arkadaşlar yılda 1.2 milyon insan antibiyotik yani düzensiz ve kontrolsüz antibiyotik tüketimiyle arkadaşlar hayatını kaybedebiliyormuş. Dolayısıyla burada biz ülke olarak da çok fazla hastanelere ve ilaçlara sığınan bir yapıya sahibiz. Aslında sağlığımızı kendi doğallığımıza korumayı bilmeliyiz. Çünkü tabiatımız buna uygun bir şekilde yaratılmış ve her mevsimde kendi sağlığınızı koruyabileceğiniz farklı envai çeşitli arkadaşlar gıdalar önünüze serilmiş aslında. O yüzden çok fazla ilaçlara sarılmanın bir anlamı yok. Dolayısıyla gereksiz yere antibiyotikler kullanmanın da bir anlamı yok. Çünkü bir süre sonra zaten vücut ona karşı direnç geliştiriyor ve kullandığınız ilacın hiçbir anlamı kalmıyor. Sağlığınızı yok etmekten başka bir işe yaramıyor. O yüzden dikkat ediyoruz arkadaşlar. Yok yere, gereksiz yere çok mecbur kalmadıkça tüketmiyoruz, kullanmıyoruz. Şurup ilacın sıvı formu. Daha çok arkadaşlar çocukların kolay olarak ilacı alabilmesi için geliştirilmiş diye düşünebilirsiniz. Emülsiyon yapıya sahip ve süspansiyonel yapıda olabilir. Yine arkadaşlar oral yoldan, ağız yoluyla arkadaşlar alınması mümkün. Yine Sevmeyenimiz çoktur. Görünce bayılanımız da belki vardır. Deri altına arkadaşlar damar yolu veya direkt kaslara enjekte edilen ilacın sıvı halidir. Ve ilaç formunun en hızlı arkadaşlar etki gösteren şeydir. Formudur diyebiliriz. Merhem veya pomat yarı katı ilaç hali arkadaşlarım. Deri üzerine sürülme ile etki eden bir yapıya sahiptir. Su bazlı olanlarına krem diyoruz. Yağ bazlı olanlarına arkadaşlar merhem. Bu ikisi arasındaki farka değinelim. Sadece tek fark bu. Eğer su bazlı yapıldıysa krem, yağ bazlı yapıldıysa merhem olduğunu belirtebiliriz. Gereksiz ve yanlış ilaç kullanımı alerjik reaksiyonlara sebep olabilir. Böbrek hastalıklarına bakın, kullandığınız her ilaç arkadaşlar böbreğinize bir sorun meydana getirebilir. Dolayısıyla yok yere gereksiz yüklenmeler yapmayın. Garibanı yormayın. Zaten bir ömür bizi kahrımızı çekiyor. Ne yaparsak, <laughs> ne içersek, ne yersek yiyelim hepsini süzüyor gariban. Bunu bir de gereksiz ilaç kullanımıyla yormayalım. Karaciğer hastalıklarına yol açabilirler ve direnç kazanma, antibiyotiklere karşı direnç kazanma gibi sorunlar daha sonra ölümlerle sonuçlanabiliyor. İlaçlarla ilgili aşağıdaki yargıları değerlendiriniz demiş. Değerlendirelim. Hastalıkların tanı ve tedavisinde kullanılan maddelere ilaç denir. Doğru arkadaşlarım. İğne ilaçların en etkin yöntemidir. Evet. Bunu söyleyebiliriz. Direkt kana karışma özelliğinden dolayı etkin bir yöntemdir. Gereksiz antibiyotik kullanımı vücut direncini artırır. Yanlış. Antibiyotiğe karşı olan direnci artırır. Yani vücut direncini düşürür. İlaçların yarı katı formuna pomat denir. Evet. Çocukların rahat kullanabildiği sıvı ilaç formuna arkadaşlar ne diyorduk? Şurup. Değil mi? Bir de bunları aromatik yapıya sahip hale getiriyorlar ki biraz daha albenisi olsun, daha rahat içilebilsin. Yani çocuklar hasta olması mümkünse ama hasta olduklarında ise buna ihtiyaç var çünkü diğer türlü içirmeniz çok zor. İlaçlarda hastalığı etki eden maddeye ne diyoruz arkadaşlarım? Etken madde diyoruz. Sanırım burada olayımızı sonlandırıyoruz. Kimya her yerde arkadaşlar burada yolculuk olarak bitiriyoruz. Artık ne yapacağız? Seri bir şekilde AYT'ye giriş yapacağız. Bir de aralara serpiştirmeyi düşündüğümüz TYT arkadaşlar kampımız olacak. Çok fazla konuya boğmadan soru üzerinden konu özetli mevzuları götürmeye çalışacağız. Yani kuvvetle muhtemel eğer sağlıklı bir şekilde sürdürebilirsek, siz de bunu takip eder ve üzerinize düşeni yaparsanız 7'de 7 ve 7'de 6 çok rahat yapabilirsiniz. Çünkü sadece sonuç odaklı götürmeye çalışacağım. O zaman diyoruz ki şimdilik burada bırakıyoruz ama siz tabii ki burada bırakmıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Devam ediyorsunuz. Çünkü sizin daha yolunuz uzun. Daha zamanınız var. Biz de bu yolculukta size olabildiğince eşlik etmeye çalışacağız. O zaman yeni bir videoda, yeni yarınlarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik ne diyoruz? Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız. İyi çalışmalar efendim.